Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada ülkemizde İstanbul için toplandık diyerekten başladı. Ülkedeki koronavirüs vaka sayılarını bitirmenin yolunun İstanbul'dan geçtiğine değinen Bakan Koca, il sağlık yöneticilerimizle salgın sürecini değerlendirdik dedi. İstanbul'da vaka sayılarında yaklaşık olaraktan yüzde yirmiye varan düşüş oldu diyen Doktor Fahrettin Koca, polikliniklerde ve yatan hasta sayısında da düşüşler meydana gelmekte. Ancak maalesef yoğun bakımlardaki artışlar, yoğun bakım yükümüz devam etmekte. Kısıtlamalara uyum hissedilmeye başladı. Ülkemizdeki yasakların, şu anda alınan tedbirlerin, yasakların sonuçlarını görmeye başladık diyen Bakan Koca, bunun da yasaklar sayesinde İstanbul başta olmak üzere bazı illerimizde düşüşlerin olduğuna değindi. Ayrıca Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada kurallara uyaraktan, tedbirlere uyaraktan birlikte başaracağız ve koronavirüsü ülkemizden uzaklaştıracağız açıklamasını gerçekleştirdi. Ayrıca ülkemizde artış gösteren yerlerde, mutasyonun yayılmasını engellenemeyen yerlerde gerekirse, gerekli görüldüğünde tam kapanma gibi ya da şu anda uygulanan yasakların daha da arttırılarak yeni yasak, karantina, tedbir ne gerekiyorsa yapılacağını duyurmuş durumda. Geçenki bilim toplantısı sonrasından yaptığı açıklamalarda da artışların önüne geçilememesi durumunda yeni yasak kararlarının katlanaraktan geleceği duyurulmuştu. Bakan Koca'nın açıklamaları bu şekilde. İstanbul'da düşüşler olduğuna değindi ama ülkemizde bazı yerlerde, bazı illerimizde de düşüşlerin olduğuna değindi. Ama genel tabloda artışların devam ettiğini ve yoğun bakım yükünün de artmaya devam ettiğini dile getirdi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen artışlar olmasın diye, mutasyon yayılmasın diye kurallara, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.